Rukiye'nin mutfağından herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere borcamda pişirebileceğiniz puf puf kabaran bir kek tarifiyle geldim. Dilerseniz bu güzel tarife hemen geçelim. Uygun bir kaseye oda sıcaklığında beklemiş 4 adet yumurtayı alalım. Üzerine 1,5 su bardağı toz şekeri ilave edelim. Ve ardından mikser yardımıyla yumurta ve şeker köpük köpük oluncaya kadar yaklaşık 4-5 dakika güzelce çırpalım. Yumurtaların ise önceden oda sıcaklığında olması çok önemli arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi kıvamının bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Köpük köpük. Şimdi ise içerisine 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ilavesini yaptıktan sonra tekrar mikser yardımıyla yaklaşık 1 dakika tekrar güzelce çırpalım. İyice çırptıktan sonra içerisine toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unun tamamını ilave ettikten sonra içerisine 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra bu aşamada mikseri kullanmayı bırakıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çırpıcıyla yaklaşık 3-4 dakika bu şekilde unu tamamen dağıtarak güzel bir hamur elde edelim. Evet, şimdi ise yağlamış olduğumuz borcamımıza harcımızın tamamını dökelim. Ve ardından kekimizi önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında 25-30 dakika kontrollü bir şekilde pişmeye bırakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi kekimiz pişti arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Şimdi kekimi dilimlere ayırdım. Bu şekilde sizlere bir dilim alıp göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kabardı arkadaşlar. Tadı da efsane oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.